Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Çimsa'yı inceleyeceğiz. Çimsa Çimento'da son durum ne? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında kırk dokuz zirvesinin ardından geçen sene Eylül ayında bu zirveyi görmesinin ardından görüldüğü gibi hep bir düşüş gerçekleştiriyor ve ardından da burada yatay bir bant yaparak fiyatların otuz sekiz ile yirmi dokuz arasında sıkıştığını görüyoruz. Hatta hisse Eylül ayında yine bu otuz sekiz zirvesine çıkıyor ancak direnci aşamıyor. Devamında gördüğünüz gibi satışlarla hisse yirmi dokuz seviyesine kadar geliyor. Burada oluşan desteğin ardından da gelen alımlarla birlikte Cuma günü yüzde sekizin üstüne bir yükselişle otuz iki nokta yetmiş sekiz seviyesinden günlük kapanışını gerçekleştirmiş. Genel görüntü pozitif olsa da burada hem düşeni kırmış hem de emalan üstünde güzel bir günlük kapanış gerçekleştirmiş. Burada tabii ki gelen bilançonun da etkisi var arkadaşlar. Üçüncü çeyrek bilançosunu açıkladı. İyi bir bilanço gelmesinin ardından burada yukarı yönlü fiyatlamalar gördük. Burada düşen kırılmış ancak bizim için önemli olan şurada e, yaklaşık dokuz aydan beri devam eden yatay bir bant var. Hisse aslında şurada trend çizgisinin üstünde yükseliyormuş gibi gözükse de otuz sekiz geçilmediği sürece yükseliş trendi devam etmeyecektir arkadaşlar. Sıkışmayı da zaten net bir şekilde görüyorsunuz. Bakın hep bu destek seviyesinden tutunuyor. Direnç seviyesinden de satış yiyor. Yani fiyatlama otuz sekiz yirmi dokuz arasında gerçekleşiyor arkadaşlar. otuz sekiz aşabilirse kısa veya orta vadede yükseliş trendi devam eder. Bu da bizi ilk etapta kırk dokuz devamında da altmış beş seviyesine kadar götürür. Ancak buradan oluşan alımlarla birlikte hisse kısada otuz beşin üstüne atamaz veya buradan oluşan satışlarla gerilirse bir miktar daha trend yapıp yapmadığı takip edilmeli. Şuradaki gibi yükseliş sonrası düşüşün ardından çok fazla bir geri çekilme olmazsa trendle beraber tekrardan direnci geçmek isteyebilir. Tekrar düşüşlerde özellikle yirmi dokuz yetmiş yine güzel bir destek olarak takip edilebilir. Yani buralardan ben risk almam derseniz geri çekilmeleri takip edip alım gerçekleştirebilirsiniz. otuz otuz bir kısa vadede veya yirmi dokuz seviyesinden de alım yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik dediğim gibi görüntü pozitif. Buradaki yükseliş hareketi otuz beş seviyesine kadar devam edebilir. otuz beşten oluşan satışlarla birlikte hisse çok fazla geri çekilme olmazsa otuz sekiz direncini test etmek isteyecektir. otuz sekiz direnci burada kritik eşik, tekrar edeyim. otuz sekiz geçilirse yükseliş hareketi başlar. Burada dokuz aylıktır devam eden, dokuz aydır devam eden söyleyemedim. Bu yatay bandı kırmasıyla birlikte ilk etapta katlama yapacaktır. Bu bizi kırk dokuza götürür. kırk dokuzu da aşarsa da arkadaşlar Çimsa'da uzun vadede altmış beş yetmiş seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Genel görüntü bu şekilde. Temel taraf şu anda pozitif, teknik taraf da şu anda pozitif. Ancak bir trend oluşacaksa, bir yükseliş hareketi başlayacaksa kesinlikle otuz sekiz direncinin geçilmesi gerekiyor ki buradan alanlarda büyük ihtimal buradan bu dirençten satacaklardır arkadaşlar. O yüzden buradan yapacağınız işlemlerde direnç üstünde kalıp kalmadığında yakından takip ederseniz iyi olur. CIMSA bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.